Kapı adını verdikleri bu yerden dünyanıza sızan ölüler ve sonsuz yıkım. Beraberinde kötülük tanrıları ve lanet her yeri kaplamaya başlamıştı. Sonunda insanların yapabileceği başka bir şey yoktu. Mecburen kapıyı havaya uçurup ölüleri sonsuza dek yok etmenin planını yaptılar. Ama aralarından fedailer gerekiyordu. Halin ve Baz buna gönüllü oldu. Gidip kapıyı patlatacaklar ve ölüler artık yok edilmiş olacaktı. Yaşamın devam etmesinin tek yolunun bu olduğuna karar verdiler. Fakat görev bekledikleri gibi gitmiyordu ve devreye istikamcı Nor Vanek giriyor. Mareşal Sama istemeyerek de olsa ulusunun geleceği için bu izni vermek zorundaydı. Ve demeden önce tabii ki de her zamanki gibi şuradaki çaresiz abone ol tuşuna bir destek atmayı unutmayın derim. Tam ekrandan çıkıp hop diye abone ol tuşuna basıp tekrardan gelmek hiç de zor değil sizler için. Bunu başarabilirsiniz çünkü sizler profesyonel birer izleyicisiniz. Hatta ve hatta videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyeceksinizdir diye düşünüyorum. Tabii ufaktan da olsa görüşlerinizi ya da videosunu görmek istediğiniz oyunları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kontroller size geçiyor ve oyun başlıyor. Oyunun hikayesi bitip karakteri kullanmaya başladıktan sonra training sahneleri geliyor. Tabii ki de hikaye bir şekilde devam ediyor ama oyun başlarda size oldukça fazla training yaptırıyor ve bir yerden sonra aman Allah'ım bu kadar çok şey mi koymuşlar oyuna diyorsunuz. Yani o kapıya gelene kadar bile oldukça fazla kontrol mekanizması ve oynanış dinamiğiyle karşılaşıyorsunuz ve burada şunu söylemek istiyorum, bana biraz ters geldi bazı şeyler. Çünkü genelde oyunlarda sol shift tuşunu kullanıp hızlı koşarsınız ve dodge yapmak için de aslında kontrol tuşunu kullanırsınız ya, burada tam tersiydi. Neden bilmiyorum. Muhtemelen kontrolcüyle oynasaydım işler daha kolay şekilde halledilebilirdi ama gerçek klavye delikanlısı olduğum için kontrolcü kullanmak yerine bunu olduğu gibi öğrenmeye çalıştım. Sonrasında devam ediyorum. Sol altta gördüğünüz silahlarımız var ve ilave olarak da pod görüyorsunuz. Bunları da oyunu ilerleyen kısımlarında oldukça aktif şekilde kullanmanız gerekiyor ama oraya da ayrı olarak geleceğim. Mesela can iksirini kullanmak için R tuşuna basıyorsunuz. Diğer silahlar için F tuşuyla geçiş yapıyorsunuz ve envanter kısmında bu grup ekipmanlardan ikişer tane kullanabildiğiniz için oyun esnasında da aktif olarak geçiş yapmanız gerekiyor. Bunu sağlamak için de 1, 2, 3 tuşlarına ardışık olarak basarak yer değiştiriyorsunuz. Ben oyuna hikayeyi kaçırmamak için ufak bir dokunuş yaptım ve Türkçe olarak ayarladım. Sizler eğer satın almak isterseniz Türkçe dil desteğinin oyunun kendisiyle birlikte geldiğini düşünmeyin. Yatırım tavsiyesi değildir ama iş gördü mü derseniz evet. Hikaye ve arayüz kısmında çalışıyordu. Eksiklik hissettirmedi. Oyun genel olarak ana hikaye etrafında ilerliyor. Hatta size de bunu net bir şekilde gösteriyor. Hiç sıkıcı değil. Çerez gibi gidiyor. Harita kısmı da genel olarak büyük diyebilirim ama bu da oyuncu korkutacak şekilde değil bence. Çünkü bazı oyunlar vardır ve iki görev arasında ilerlerken oyun sürenizin nerede %20'sini kaybedersiniz ya. Bu onlardan değil. Ama ana hikayeye doğrudan gitmek yerine farklı yolları takip etmek isterseniz de o zaman sizleri bazı sandıklar ya da bosslar karşılıyor ve korudukları sandıklardan güzel itemlar çıkabiliyor. Oyun içerisinde itemların sıradan, nadir ya da efsanevi olarak ayrıldığını görüyoruz ve istersek tabii bunları da geliştirebiliyorsunuz. Bunu da sizler için Baz yapıveriyor.
Tabi bunları yapmasının da belli bir karşılığı var. Olmazsa olmaz ama o kadar da fazla loot mantığıyla değil de ufak tefek odun, sülfür, demir falan lazım oluyor. Ama önemli bir noktası var oyunun. O da deneyim puanı. Şimdi ne kadar önemli olabilir deneyim puanı? Kesiyorsunuz ölüleri, kazanıyorsunuz diyebilirsiniz. Evet doğru ama ne kadar estetik vurup hasar almadan bitirirseniz ve kombolarınız ne kadar fazlaysa o dövüşten almanız gereken asıl deneyim puanının yanına çarpanlar geliyor. Buna göre daha fazla puan alıyorsunuz ama bunlar otomatik olarak eklenmiyor hanenize. Bunu da save'lemek için V tuşuna basmanız gerekiyor. Sonrasında envanterinize yansıyor. Eğer ki bunları tam biriktirdiğinizde bir karşı ataktan hasar alırsanız çarpanlara elveda demeniz gerekiyor. Ama asıl puanı yine de alıyorsunuz. Onlar silinmiyor. Sonrasında bu puanları da isterseniz item yükseltmelerini, isterseniz de üzerinize üst baş almak için kullanabiliyorsunuz. Oyunun temelini buraya kadar hafiften de olsa anladık. Sıkıcı terimlerle kafa karıştırmaya hiç gerek yok. Fakat videonun başında anlattığım hikayenin devamında bir de tanışmamız gereken biri var. Ondan hiç bahsetmedim. Hatta oyunun kapak görselinde de kendisini görebiliyorsunuz. Ama bu tanışma nasıl gerçekleşiyor? Bahse konu kapıyı patlatmak için fıçıları taşıdık. Tam patlatıp alayını yok edeceğiz derken tepeden kapının muhafızı atlıyor önümüze. Tabi oyuna yeni başlayanlar için bu biraz fazla heybetli geliyor. Ve ne yapmam gerektiğini anlayamadan olaylar gelişiyor. Büyük çaplı bir arbede yaşanıyor. Ben buraya geçtikten sonra acaba öldürülebilir miydi? Ben mi öldüremedim? Ondan mı oyun buradan ilerliyor diye bir düşünmedim değil. Alayımızı solucan gibi ezerken bizim gönüllü Halin son nefesinden önce attığı mermiyle kapıyı havaya uçuruyor ve bizler suya düşüyoruz. Ama uyandığımız yer su değildi ve konuşan bir tilkiyle karşılaşıyoruz. Bizim bundan sonrasında da oyunun sonuna kadar yanımızda olacak olan yoldaşımız kendisi. Tabii çok güzel hikaye gelişmelerinden de bahsediyor ama oraları azıcık spoiler bence. Bundan sonra kendisiyle yaptığımız bir anlaşma sonucunda birlikte hareket etmeye karar veriyoruz. Tamam ama nasıl olacak ve ne fayda sağlayacak? Orası da kolay. Oyun içerisinde envai çeşit beceriler var. Tabii bunları kombolar şeklinde kullanıyorsunuz ya da pasif olarak ekleniyorlar. Burayı da çok güzel ve anlaşılır yaptıklarını söyleyebilirim. Çünkü semboller her ne kadar tam anlamıyla anlaşılır olmasa da üzerine geldiğinizde sağ tarafta videolu olarak anlatıyor. Tabii bunları açıp kullanmak için de deneyim puanına ihtiyacınız var. Piramidin alt kısımlarından başlıyorsunuz. Karakterinize uygun olarak ya da Enki'nin yeteneklerinden istediğinizden ilerleyebiliyorsunuz. Ben genel olarak Enki üzerinden bir ilerleme yaptım. Çünkü toplu saldırılarda gerçekten Enki iş yapıyordu. Tabii bununla bitti mi? Hayır. Enki için aldığınız pasif olmayan skill'leri de oyun içerisinde kullanmak istiyorsanız envanterden ekleyip çıkarabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra da Enki için taşlarınız var. Boss sandıklarından falan düşüyor. Bunları da envanterden ekleyip kullanabiliyorsunuz ve ona göre Enki'nin yetenekleri de taştan gelen özelliklerle artıyor. Ardından envanter demişken sizlerin de aldığı ya da oyun esnasında düşürdüğünüz itemları buradan kullanabiliyorsunuz. Hatta ben karakterin itemlarını o kadar yaratıcı ve başarılı buldum ki kaç tane başlığım olmasına rağmen sadece bunu kullanmak istemiştim. Daha iyisine sahip olsam da bunun tasarımından dolayı bunu kullanmak isterdim gibi geliyor. Sonrasında bak unutmadan şuna da değinelim. Oyunda mermi yok. Yani herhangi bir yere gideyim de puanlarımla mermi stoğu yapayım, yaratıkları uzaktan tek atarım diyenler öncesinde o narin avuçlarına bir dil atsınlar. Çünkü mermilerinizi hak etmeniz gerekiyor. Düşmanla savaşırken her 4 yakın vuruş için bir tane mermi hak ediyorsunuz ve bunu da silahlarınızın stok durumuna göre biriktirip kullanabiliyorsunuz. Zaten normal vuruşlarda o mermiler çok da etkili değiller. Çünkü asıl amaçları VS sırasında kaçınamayacağınız durumdaki karşı atakları bozmak için.
Böylelikle daha fazla vuruyorsunuz. Hatta bazen ben bile nasıl bu kadar fazla hasar verebildim dedim bunun sayesinde. Ardından haritada ilerlerken her bir görev için belli bir bölge var ve bu bölgelerin sonunda ufaktan da olsa sağlam bir düşman geliyor. Vuruş şekline ve atak sırasında biraz alıştıktan sonra rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Ama biraz çevik olmanızda fayda var. Çünkü ne kadar akıcı şekilde hasar almadan devam ederseniz o kadar çok çarpana sahip oluyorsunuz ve geliştirmeleriniz o kadar rahat oluyor. Bu düşmanları kestikten sonra da bulunan bölge bir anda huzura kavuşuyor ve vatandaşlar eski güzel günlerine dönüyor. Bunu da anlık olarak görmeniz ilerleyişinizin tatmin edici kısmı olarak size yansıyor. Temizlenmiş her yeni yerleşkede junk var ve kendisinden puanlarınızla alışveriş yapabildiğiniz gibi ücretsiz olarak da pot alabiliyorsunuz. Tabi oyunun başında yedek olarak 2 can iksiriyle başladığınız ve ilerleyip her yeni yerleşkeyi kurtardıktan sonra ilave bir tane daha verilmeye başlıyor. Çünkü zamanla düşmanlar da hasar vermeye başlıyorlar ve cana ihtiyacınız oluyor. Ardından ham canınızı da oyun içerisinde bulduğunuz Inaya Tapınağı'ndan kalıcı olarak arttırabiliyorsunuz. Böylelikle daha fazla stok canınız oluyor. Gelecek olan aksiyonlarda bu işinize oldukça yarayacak. Gelelim boss fight'lara. Burada da Souls mantığı var aslında bakarsanız ama gerçek bir Souls gibi sizleri sıkmıyor. Ama yine de dikkat ve sabır gerektiriyor. Hatta yerine göre çok basit hareketlerle rahatlıkla alabileceğiniz bir boss'u dakikalarca geçememe ihtimaliniz var. Ama yerinde savunmalarla rahatlıkla eğlenceli olarak bitirebiliyorsunuz. Tabii boss'un hareketlerine ve vuruş frekanslarına alışana kadar ölmekten kurtulamıyorsunuz. Açgözlülük yapmayıp sakin kalırsanız çorap söküğü gibi sonu geliyor. Ama vuruş kaçırırsanız tüm keyfiniz kaçıyor. Standart boss fight yani. Biraz daha geriden baktığımızda nasıl bir oynamışız görelim isterseniz. Oyunun başına oturduktan sonra kesintisiz 4,5 saat kadar oynadım ve genel anlamda beni başlardaki tutorial kısımları dışında rahatsız eden herhangi bir şey olmadığını söylemem gerekli. Gayet başarılı bence. Grafikler kısmında da bence istedikleri havayı yaratmışlar diyebilirim. Ama yeni çıkan bir oyun olarak bakamadım. Sanki 3-4 yıl önce çıkmış bir havası vardı bana göre ama çok da rahatsız etmedi. Çünkü atmosfer onu kaldırıyordu. Item tasarımları mükemmel bence. Sizler farklı düşünüyor olabilirsiniz ama ben gerçekten sevdim. Boss fight'ları güzel, vuruş hissiyatı güzel, hoplayıp kaçmalı aksiyonları olan, yerine göre de sakinliğini koruyan, bir o kadar da diyaloglarla desteklenen ama sıkıcılıktan da uzak. Bana göre yaratılan evren de gayet yeterli diyebilirim. Bence mükemmel. Yani sizler izlediğiniz kadarıyla ne kadar sevdiğiniz bilemiyorum ama benim zamanım olsa geri dönüp oynarım. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Sizlerin görüşleri neler? Daha önce oynamış mıydınız? Flintlock: Siege of Dawn sizce nasıl bir oyun olmuş? Yorumlarda yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.